Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu resmi gazetede yayınlanan kararla elektrikte serbest tüketici limitini yedi yüz elli kilovattan beş yüz kilovata indirdi. Bu değişiklikle birlikte daha düşük tüketim yapan aboneler de serbest tüketici statüsüne geçebilecek. Serbest tüketici olan aboneler elektriklerini istedikleri tedarik şirketinden ikili anlaşma yoluyla satın alabiliyor ve şirket değişikliği yapsalar bile elektrik hizmetlerinde kesinti yaşamıyor. Öte yandan E P D K'nın daha önce aldığı kararla yüksek tüketimli mesken abonelerine yönelik devlet desteği kaldırılmıştı. Yıllık dört bin kilovat saatin üzerinde elektrik tüketen aboneler artık sübvansiyonlu tarifeden yararlanamayacak. Yeni limitle birlikte faturası yaklaşık dokuz yüz seksen dört lira üzerinde gelen aboneler devlet desteğinden faydalanamayacak. Yeni uygulama abonelerin yaklaşık yüzde altısını yani yaklaşık iki buçuk milyon aboneyi etkileyecek. Öte yandan Türkiye İstatistik Kurumu'nun yoksulluk ve yaşam koşulları istatistikleri iki bin yirmi dört verileri de Türkiye'de enerji yoksulluğunun arttığını gösteriyor. Medyan gelirin yüzde altmışının altında yaşayan hanelerin yüzde kırk üç nokta ikisi evini yeterince ısıtamıyor. Orta gelir grubunda bu oran yüzde yirmi nokta yediye, üst gelir grubundaysa yüzde beş nokta altıya düşüyor. Asgari ücretli, kirada oturan ve borçlu hanelerde yoksulluk daha derinden hissediliyor.